Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Belediyelerin memur alım ilanları çıktı. Hemen başlıyorum. İlk ilanımız Eyüpsultan Belediyesi'nden otuz zabıta memur alımı var. Kamu personeli alım nokta com haberi yapmış. yirmi bir Nisan iki Mayıs tarihleri arasında mesai saatlerinde sekiz otuz on yedi otuz saatlerinde Nişancı Mahallesi Eyüpsultan Bulvarı No yetmiş iki Eyüpsultan İstanbul adresindeki Eyüpsultan Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne şahsen başvuru yapılması gerekiyor. Haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Tıkladığınızda karşınıza bu sayfa açılacak arkadaşlar. Buradan da ilan metnini indirin diyor. Bakın görüyorsunuz, buraya tıkladığınızda e, telefonunuza ya da bilgisayarınıza Word dosyası olarak iniyor metin. Word dosyasına bakıyoruz. Zabıta memuru on kadro derecesinde altı kişi herhangi bir orta öğretim mezunu, B sınıfı sürücü belgesi, P doksan dört puan türünden altmış puan. Yine on kadro derecesinde beş kişi adalet, çevre koruma ve kontrol, çevre sağlığı, halkla ilişkiler ve tanıtım, işletme yönetimi, mahalli idareler, ulaştırma ve trafik hizmetleri, yerel yönetimler ön lisans mezunu beş kişi, yine B sınıfı sürücü belgesi ve P doksan üç altmış puan. on kadro derecesinde beş kişi adalet, çevre koruma ve kontrol, çevre sağlığı, halkla ilişkiler ve tanıtım, işletme yönetimi, mahalli idareler, ulaştırma ve trafik hizmetleri, yerel yönetimler ön lisans mezunu olmak gerekiyor. Diğer şartlar aynı. dokuz kadro derecesinde beş kişi işletme, iş idaresi, halkla ilişkiler ve tanıtım, kamu yönetimi, siyasal, e, siyasal bilimler, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, turizm rehberliği, yerel yönetimler, lisans mezunu e, beş kadın personel alınıyor bu pozisyon için. Yine dokuz kadro derecesinde yedi erkek personel, işletme, iş idaresi, halkla ilişkiler ve tanıtım, kamu yönetimi, siyaset, e, siyasal bilimler, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, turizm rehberliği, yerel yönetimler, lisans mezunu olunması gerekiyor. dokuz kadro derecesinde iki kişi kadın erkek başvuru yapabiliyor. Herhangi bir lisans mezunu olması gerekiyor ve İngilizce Y D S'den de en az B düzeyinde puan alınmış olması gerekiyor. Tüm pozisyonlar için en az altmış puan isteniyor K P S S'den. Başvuru genel şartlarını atlıyorum. Bildiğiniz şeyler özel şartlarda erkeklerde yüz altmış yedi santim, kadınlarda yüz altmış, en az yüz altmış santim boy şartı var ve boyun santim cinsinden olan kısmında on kilo, on kilodan az veya fazla fark olmaması gerekiyor. Sınavın yapıldığı tarihte otuz yaşın doldurulmamış olması da gerekiyor arkadaşlar.
w w w nokta eyüpsultan nokta bel nokta t r adresinden başvuru formu alacaksınız ve belgeleri ekleyeceksiniz. Nüfus cüzdanı, diploma, yabancı dil, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, sürücü belgesi, dil şartı için Y D S belgesi, K P S S belgesi, son altı ay çekim, içinde çekilmiş üç biyometrik fotoğraf, bir tanesi forma yapıştırılacak ve hangi e, pozisyona başvuru yapacaksanız kadroya ona dair bir başvuru, başvuru dilekçesi yazmanız gerekiyor bununla ilgili. Şimdi diğer ilana geçiyorum. Diğer ilanımız Tekirdağ'dan yetmiş zabıta memuru alımı var. Tekirdağ Belediyesi'nin itfaiye eri, itfaiye eri alımı ve zabıta memur alımı diye ilanımız var. Kamu personeli alım nokta com'da. Başvurular on dört Nisan on sekiz Nisan tarihlerinde Atatürk Mahallesi elli yedinci Alay Caddesi No altı Süleymanpaşa Tekirdağ adresinde yer alan Tekirdağ Belediye Başkanlığı içindeki İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'na şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla yapılacak denmiş. Başvuru kılavuzu haberin sonunda var. Tıkladığımızda yine karşımıza böyle bir sayfa geliyor ve e, ilan metnini tıkladığımızda da Word dosyası açılıyor. Word dosyasına bakıyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin e, ilanında on bir kadro derecesinde on beş itfaiye eri alımı kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyor. En az altmış puan isteniyor. K P S S'den herhangi bir orta öğretim mezunu ve D sınıfı sürücü belgesi isteniyor. on kadro derecesinde yine kadın erkek on beş kişi alınıyor. İtfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi, motorlu araçlar ve ulaştırma teknolojileri, makine ve metal teknolojileri ön lisans mezunu olunması gerekiyor. Diğer şartlar aynı. sekiz kadro derecesinde kadın erkek beş kişi alınıyor. Herhangi bir lisans mezunu olunması gerekiyor. Yine sekiz kadro derecesinde beş kişi alınıyor. Kadın erkek, makine mühendisi, elektrik mühendisi, inşaat mühendisi, lisans mezunu olanlar ve B sınıfı sürücü belgesi olanlar başvuru yapabiliyorlar. K P S S şartı aynı. on bir kadro derecesinde herhangi bir ortaöğretim mezunu beş kişi alınıyor. En az A iki sürücü belgesi isteniyor. Kadın erkek aday başvuru yapabiliyor. K P S S şartı altmış puan. on kadro derecesinde beş kişi kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Adalet, yerel yönetimler, çevre sağlığı, çevre koruma ve kontrol, çevre temizliği ve denetimi, gıda kalite kontrol ve analizi, gıda teknolojisi ön lisans mezunu B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Yine dokuz kadro derecesinde beş kişi kadın erkek, ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme işletmecilik, iş idaresi, yönetim ve organizasyon, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, lisans mezunu B sınıfı, B sınıfı sürücü belgesi ve altmış K P S S puan isteniyor. Devam ediyorum. on bir kadro derecesinde üç tahsildar alımı var. Kadın erkek, bankacılık, banka ve sigorta yönetimi, bankacılık ve sigortacılık, finans, finans ve muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe, Bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe, muhasebe ve vergi uygulamaları, mali ön lisans mezunu olunması gerekiyor. K P S S yetmiş puan isteniyor. Tahsiller alımı sekiz dokuz kadro derecesinde iki kişi kadın erkek, bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, finans ve bankacılık, uluslararası finans ve bankacılık, iktisat, maliye, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, kamu yönetimi lisans mezunu yetmiş puan K P S S'den. Ve V H K alımı sekiz kadro derecesinde kadın erkek dört kişi, ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme, ekonomi, işletme, iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, yerel yönetim, bilişim sistemleri lisans mezunu olunması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı bilgisayar işletmenliği sertifikası da isteniyor ya da mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğünü e, gösteren belge. Yine kadın erkek başvuru yapabiliyor. yetmiş K P S S puan. Bilgisayar, bilgisayar işletmeni sekiz kadro derecesinde üç kişi kadın erkek K P S S yetmiş puanla. Ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme, ekonomi, işletme, iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, mali, yerel yönetimler, bilişim sistemleri lisans mezunu M E B onaylı işte, e, bilgisayar işletmeni sertifikası veya dersini gördüğüne dair belge isteniyor. Devam ediyor. Memur alımı dokuz kadro derecesinde kadın erkek üç kişi. Ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme, ekonomi, işletme, iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, yönetim bilişim sistemleri, fen bilgisi öğretmenliği, tarih öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, tarih lisans mezunu olmak gerekiyor. K P S S yetmiş puan şartı var. Özel şartlarda iki bin yirmi dört K P S S B grubu puanları isteniyor arkadaşlar. Zabıta memuru için erkeklerde yüz altmış yedi santim, kadınlarda yüz altmış santim boy şartı var. Başvuru esnasında istenen belgelerde yine başvuru formu w w w nokta tekirdağ nokta b t r adresinden temin edilecek. Nüfus cüzdanı, diploma, denklik belgesi, sürücü belgesi, K P S S, son altı ay içinde çekilmiş iki fotoğraf, V H K ve bilgisayar işletmenliği için M E B onaylı sertifika, hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe, itfaiye eri ve zabıta memuru kadroları hariç olmak üzere belirtilen başvuru tarihlerinde elektronik ortamda ya da iade tarihli postayla yapılan başvurularda fotokopisi gönderilen belgelerin aslının sınav tarihine kadar kuruma ibraz edilmesi gerekiyor. İtfaiye ve zabıta baş, kadroları için başvuruların şahsen yapılması şart arkadaşlar.
Diğerine geçiyorum. Diğer ilanımız Kastamonu Şenpazar ilçesinin alımı arkadaşlar. altmış beş K P S S puan isteniyor. Hemen başvuru şartlarına da bakacağız. Başvurular on beş Nisan on sekiz Nisan tarihlerinde Merkez Mahallesi Cumhuriyet Mahallesi'nin No on üç Şenpazar Kastamonu adresine şahsen yapılacak ya da iadeli posta yoluyla yapılıyor. V H iki alımı var. on kadro derecesinde bir kişi kadın erkek başvuru yapabiliyor. Ön lisans mezunu isteniyor. Ve, ve fakültelerin adalet, yerel yönetimler veya mahalli idareler bölümlerinin birinden mezun olunacak. Milli Eğitim Bakanlığı bilgisayar işletmenliği sertifikası ya da dersini gördüğüne dair belge isteniyor arkadaşlar. Başvurularda w w w nokta şenpazar nokta bel nokta t r adresinden başvuru formu alınarak e, belgeler eklenerek tamamlanacak. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Güncel haberlere devam ediyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.